Sensizim bu gece yine, sensizliğin çemberindeyim. Bir yanımı hasretin, bir yanımı ise özlemin sarmış. Şiddetli yağan yağmur yüreğimdeki alevi söndüremiyor yar. Söndüremiyor. Söndüremiyor. Nereye gittiğimi bilmeyen yollarda kaybettiğim sevgimi arıyorum. Kalbimde sakladığım sıcacık aşkını, gözlerimle gördüğüm o eşsiz güzelliğini ve ellerimdeyken ellerinin sıcaklığını bir türlü unutamıyorum yar. Unutamıyorum seni. Unutamıyorum. Benliğimi yitirmiş, çaresiz kalmışım. Elimde izmariti, kalmış bir sigara. Beynimde ise örümcek ağı gibi sarılmış umutsuz düşünceler var. Ve ben yapayalnız şehrin karanlık sokaklarında mazide arta kalan izler arıyorum. İzler arıyorum. Bu şehirden giderken bensiz bir hayat yaşamak, belki de benden uzaklaşmak istedim yar. Kalbim senin yokluğunda acılarla dolup taşarken bir gün dönersin diye bekliyorum aynı yerde. Yoksa, yoksa gittiğin o yaban ellerde unuttun mu beni yar? Unuttun mu? Unuttun mu? Unuttun mu?